Bu adam bir fareyi suya bastırır. Bu ona zarar vermez. Çünkü fare nefes alınabilen bir su olan oksitlenmiş florokarbon emülsiyonunun içindedir. İlk başta fare biraz rahatsız olur. Ancak sıvı ciğerlerine doldukça yavaş yavaş suda nefes almaya alışır. Bu biraz zor olsa da fare oldukça mutlu duruyordur. otuz dakika geçmesine rağmen fareler hala canlı ve hareketlidir. İnsanlar bu sıvıyı derin deniz dalışları için araştırmaktadırlar. Bu sıvı dalgıçların suyun basıncıyla ezilmesini önler. Bugün Jack bu sıvıyı kullanarak denizin yirmi bin metre altına dalacak. Gözlerini korumak için özel lenslerini takar. Ardından özel dalış kıyafetini giyer ve florokarbon emülsiyonunu enjekte eder. Farelerde olduğu gibi Jack de ilk başta rahatsızlık hisseder. Ama sıvı ciğerlerine doldukça yavaşça alışır. Bu sıvı yüzünden konuşamaz. Bu nedenle bir klavyeden yazmak zorunda kalır. Klavyeden herkese bu garip hissi denemelerini önerir. Ardından suya dalıp görevine başlar. Kayman çukuruna girip bir nükleer bombayı bulması ve onu etkisiz hale getirmesi gerekiyordur. Çünkü bomba bir saat içinde patlayacak. Kısa sürede Guinness dünya rekorunu kırar ve beş bin feet derinliğe ulaşır. Bu noktada oldukça mutlu. Fakat derinlik dokuz bin feet'e ulaştığında Jack biraz rahatsız hissetmeye başlar ve ellerinin titrediğini söyler. Jack'i uyanık tutmak için kadın meslektaşı onunla konuşmaya devam edip duygularını paylaşır. Bunu duyunca Jack anında canlanır ve döndüğünde Ellie ile evleneceğini söyler. Bu motivasyonla Jack on altı bin feet derinliğe, okyanusun dibine ulaşır. Ancak dalış ekipmanı aniden basınca dayanamayarak patlar ve yüzeyle iletişimi kesilir. Aman Ellie üzüntüsünü bastırmaya çalışarak ona moral vermeye devam eder. Jack'in sağ salim dönmesini umut eder ve Jack adına yakışır şekilde direncini korur. Işık gördüm der. Her yer ışık dolu. Okyanusun dibinde ışık olamaz. Herkes Jack'in halüsinasyon gördüğünü düşünür. Ama aslında gerçekten orada ışık vardır. Ve bir sonraki an Jack şaşkına döner. Gördüğü şey bir uzaylıdır.